Evet arkadaşlar, iyi akşamlar.
Baka pahirapan pa ako lalo.
Şimdi bir uzun bir video çekeyim dedim.
Eh, lalo na yung mga heavy hitter ng mga iba, no?
Şu an crew bardayım.
For sure. Oo, dati, eh, mas pinaniniwalaan pa kami ni Metro D.
Yani bu personelin işten sonra
Huh?
Nandun kay Valdez.
takıldığı bar.
Kaya, meron pa nga nun dati talagang nag-away kami.
Yani burada bir şeyler içebiliyorsunuz işten sonra.
Oo. Kaya for sure, pag pumunta ako doon,
Why is that language?
Şöyle söylemek istiyorum.
siya lang mag-isa. Tapos wala pa ako kakampi.
Arkadaşlar buraya katılın.
So they were a friend.
Katılın ama şunu da söyleyeyim yani çok istekli olmanız lazım.
So they were a friend.
Çok azimli olmanız lazım.
Tama.
Çok sıkı çalışkan biri olmanız lazım.
Yun yung iniisip.
Uykuya dayanmalısınız.
What alcalde?
Ve böyle Türkiye'deki
Jessica ba?
<laughs> That's all.
gibi bir gün off günüm olsun, gezeyim, böyle bir şey yok. Off günü diye bir şey yok. Her gün çalışıyorsunuz.
Wala pa news eh, di ba natutuloy?
Zaman kısıtlı.
Who that is?
Burada iş, sadece iş önemli.
Who that is there said you?
Başka bir şey değil. Çünkü 6 aylığına geliyorsunuz buraya. Geldiğinizde 6 ay sözleşmeniz var. 6 ay boyunca şirket sizden alabileceği kadar bütün verimi alıyor.
Who is it?
Onun karşılığında da paranızı ödüyor. Tabii bunun karşılığında yiyeceğiniz, giyeceğiniz her şey karşılanıyor.
No.
Oo,
Yani para harcayacağınız bir yer yok.
pero kung hindi matutuloy yon, magre-request ako ng
Anca böyle bara takılırsanız benim gibi. Ben mesela şöyle söyleyeyim, ne kadar harcıyorum? Aylık
sa gitna na tayo bumili.
They Honduras, the hotel.
260-300 dolar gibi bir şey gidiyor.
Sa Magsaysay.
Ama ben çok takılıyorum biraz.
Pero parang, ngayon parang ayaw na nila.
Çünkü bilmiyorum, çok
Kasi di ba yung comment, yung reason na parang
Yes.
ilk zamanım ya otel diyorum, gemide.
personal reason. Alam mo yun, yung personal reason. Baka ayaw na lang tumuloy.
But who is it you say?
İlk günlerim çok stresli geçti. Yani bu stresi anca böyle atabileyim diye günde bir iki tane atıyordum. O yüzden
I don't
çok hesap ödedim yani geçen 2 ayda.
Saan? Parang gusto ko na nga, see?
Çok dediğimde 500 dolar falandır.
Parang gusto ko nga ng, meron pa ba sea?
Yani burada maaşlar şöyle söyleyeyim.
Ah, sa, ayun.
Benim pozisyonumda biraz yüksek ama
Nandun
I don't
benim
si Bernadette.
hear you.
altımdan itibaren biraz düşük.
I know I have because man, I don't know why
Yani
Saka nandun yung mga
him
öyle çok yüksek bir şey yok.
kampo ni
Pozisyona göre bağlı.
Ang kakampi ko lang doon si Bernadette.
Burada şimdi bazı arkadaşlar soruyor. Yani
Yeah.
Nag-away din
İngilizcem yok.
Because it's serious and
kami ni Eric, alam mo ba?
Acaba gelebilir miyim?
it's not like we laugh, no we laugh it off.
Çalışabilir miyim? Çok istiyorum. Arkadaşlar İngilizce yoksa yani nasıl burada çalışabileceksiniz?
Ang nangyari doon, pinotektahan ko pa siya, sir. Kay Nelson.
For sure.
Çünkü
Kasi parang, di ba sila magkakampi doon sa side nila.
You could prepare this. Yeah, here got the alcohol girl.
yok yani sizi anlayabilecek
Laglag na siya.
Right now if I want to drink cup of
başka kimse yok.
So, ang ginawa ko,
Sadece
beer, I could drink.
nag-step back ako
İngilizce ile konuşabilirsiniz.
But I don't drink it right
para hindi
Herkes yabancı.
now.
siya malaglag pa ng dalawa kasi siya madidikdik dun eh.
Derdinizi nasıl anlatacaksınız?
Ngayon, ang nangyari, parang niya,
Nasıl çalışacaksınız? Nasıl anlaşacaksınız? İngilizce olmadan
<laughs>
nagsumbong ba?
imkansız arkadaşlar.
Nagsumbong pa siya sa Metro D office.
Ha nasıl olur?
Here we live life, girl.
Yani B1
Sabi ko, la, nag-step back na
Here we live life.
seviyesinde
If you live life,
nga ako para hindi siya mapahamak.
düşük
you feel the time
Tapos ako pa
pozisyonlar için
go.
pala
Take
yeterli.
didikdik.
long.
Tapos naiyak-iyak siya doon sa Metro D office.
B1, B2. Yani öyle C1 olsun beklemiyor yani kimse.
I like Julissa, she live in the church, but we live to the crew bar.
Ganyan pala yan.
Ama anlaşabileceğiniz bir kadar bir diliniz
Sabi ko, siya kinausap naman ng ano. Saan kinausap ko siya?
See here is the
olması lazım buraya gelmek
Ano
bar, huh?
istiyorsanız.
ginawa mo? Sabi ko, nag-step back ako kasi nung nagpunta ako sa side nyo,
Bunun dışında arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün biraz videoyu uzun çekeceğim. Hazır müzik yokken
See me disco.
nasabi na ng Nelson, hindi ko alam yan.
her akşam canlı müzik oluyor böyle.
Siya yan, siya yan, siya may kasalanan. So parang ikaw na yung dinikdik nila.
Yani ülkelerin nasıl söyleyeyim geceleri oluyor.
So ang ginawa ko, nag-step back ako, hindi na ako na nagtanong ng partner na tanong para hindi ka madikdik palalo.
Meksika gecesi,
I want to show you what the alcalde
So parang wala na.
India gecesi.
buy
Wala nang issue.
İşte Filipin gecesi, yani her şey var burada. Her şey bulabilirsiniz. Bu akşam müzik yok. Arkadaşlarla geldim, orada oturuyorum biraz. Bu arada bir video çekeyim dedim. Şimdi ilk geldiğinizde arkadaşlar, yani ben çok bir sıkıntılı zaman yaşadım. Çünkü kimse bana bu hakkında bu detayı vermedi. Lütfen lütfen özel eşyalarınızı fazla getirin. Özel eşya dediğim çorap, kilot, atlet, bunları fazla fazla. Özellikle şu beyaz gömlek, siyah pantolon, bunları da fazla fazla getirin. Kravat önemli. Onu da getirin. Burada veriyorlar ama bir tane veriyorlar. Ama yıkanmaya gittiğinde nasıl olacak? Şu an ben çok sıkıntılı zaman yaşıyorum bu konuda. Çünkü bir tane verdiler. Allah'tan ben bunu getirmiştim. Şimdi bundan idare ediyorum. Bir onların verdiğini bir işte yıkamaya veriyorum bir akşam bunu giyiyorum, bir gün öyle. Ama pantolonum bir tane. Onda sıkıntı yaşıyorum. Yapacak bir şey yok. Bu 6 ay idare edeceğim. Ondan sonra aklım başıma geldi ya. Artık hazırlıklı geliyorum yani. Ben de size tavsiye ediyorum. O yüzden arkadaşlar uyanıyorum yani. Buraya gelecek arkadaşlar vardır tabii ki. Hiç yazmıyorlar ama bakın bu videolar önemli sizin için. Yani bilmiyorum, bir teşekkür bekliyorum en azından. Arkadaşlar eninde sonunda herkes buraya gelecek. Çünkü ben biliyorum şirket politikasında yani Türkiye'den personel alma, fazladan personel alma gibi bir şeyi ben duydum. Çünkü artık yani burada özellikle Filipinli arkadaşların çok olması, yani burayı sanki bir kendilerinin şirketi gibi yapması artık yukarıdakiler de rahatsız ediyor, ben bunu görüyorum. O yüzden yani hazırlıklı olun. Yabancı dil çalışın ve benim videoları da takip edin. Bu önemli arkadaşlar, sizin için çok önemli. Bakın bu detayı kaçırmayın. Bak gömlek, pantolon, çorap çok sayıda, kilot, atlet, bunları çok sayıda getirin. Ha özellikle diş macunu, şampuan, yani bunları da uçak almaz yok bir şey yok. Parfüm çok önemli. Özellikle tavsiye ediyorum, bu kalem parfümler var ya Türkiye'de, ben burada bulamıyorum. Kalem parfümler. Çünkü çalışırken sürekli üzerinizde bulunuyor. Bunu da ben o şu anki aklım olsaydı çok getirirdim. Orada kaç para? 3 lira. 100 tane alır getirirdim yani. Şimdi gidişimde alıp geleceğim. Şimdi bulamıyorum. Her yeri arıyorum, bulamıyorum. Çünkü çok lazım. Sürekli çalışıyorsunuz ya. 7-24 sürekli kıyafet değiştiriyorsunuz. Yani böyle hep sürekli bu kıyafetle çalışmıyorsunuz. Sabah başka kıyafet, öğlen başka kıyafet, akşam başka kıyafet. Ve zaman burada çok önemli.
İlk zamanlar o yüzden sıkıntı yaşarsınız diyorum.
Parang pag partner mo siya, meron siyang ano,
Them cold corona have him turn
Çünkü ben ilk geldiğimde günde 3-4 defa kayboluyordum gemide.
actually pareho sila ng ano, mayroon silang gano'n, bigla silang mananahimik.
3-4 defa kayboluyor. Ve zaman da önemli. Geç kaldığınızda kimse sen yenisin, yeni geldin aman affedelim böyle bir şey yok.
Tapos seryoso na pala sila. May ganun sila, di ba? Yung parang,
Hemen uyarı alıyorsunuz.
ah,
<laughs>
Bunlar sıkıntı yaratıyor.
Y está hablando un montón de cosas de nosotros, nosotros estamos aquí como un baboso.
O yüzden arkadaşlar bu videoları takip edin. Çok önemli sizin için. Eğer gelecekseniz. Onun dışında arkadaşlar geldiğiniz ilk gün işe başlarsınız. Yani ilk gün böyle bir gezerim, o gemiyi bir tanırım, bilirim böyle bir şey yok.
Él está hablando una idioma sucia.
Geldiğiniz gemiye adım attığınızda işe başlarsınız ta ki çıkana kadar. İzin günü falan öyle bir şey yok. Maaşınızda sıkıntı olmaz. Ayın 5'inde tık diye yatar hesabınıza.
Yeah.
Burada zaten size kart veriyorlar.
Ah, y está buscando una esposa. No, no tiene mujer ni nada.
Bankamatik de var. Oradan paranızı istersen çekersiniz, isterseniz havale edersiniz.
<laughs> Eso, Paco.
Kendi hesabınıza Türkiye'ye.
Está buscando una esposa, no, no tiene mujer, tiene su casa y todo.
Onlarda sıkıntı yok yani. Hani bankada borcunuz var, bunu ödemeleriniz var.
Y gana 4.000 dólares.
O öyle bir sıkıntınız yok. Buradan hemen havale edersiniz. Yine aynı ödemeleri yapabilirsiniz.
Gana 4.000 dólares, ajá, y no tiene a nadie.
İnternette 1 dolar günlük. Günlük alıyorsunuz. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Banka hesabınıza da girersiniz.
No, él es del bar, pero
Pinagmamasdan nga namin kayo, parang sabi ko nga, parang itong
Yani
él es
mga tatay na magkakatabi, sabi ko.
sıkıntı yok bunlarda. Tek sıkıntı arkadaş buraya
Mga itsura niya,
administración en bar.
arkadaşlar buraya alışması.
Él trabajó toda su vida en su
magaganyan pa kayo eh.
Buraya alışmak biraz zor.
lugar de eso.
<laughs> Tapos yung isa, <laughs> parang mga itong dalawa magkatabi lang magkaupo.
Çünkü zaman alacak. Siz yenisiniz ve kimse sizi yeni olarak görmüyor.
Kunwari may uupo siya ngayon, yung uupo na, nilalagay yung plato.
Buraya geldiğinizde her şeyi biliyormuşsunuz gibi davranıyorlar size.
Tapos yung isa, ganun din.
Él trabajó toda su vida así en el bar.
O yüzden
Entonces, ¿será que no me entiende?
sakin olmanız, her şeyi böyle kafaya takmamanız, beyin sağlığınız çok önemli.
Sabi niya sa'yo?
Vücuttan çok. Çünkü ilk zamanlar çok kafaya takıyorsunuz.
Se paró y me queda viendo.
Her şeyi. Size gülerler, dalga geçerler.
I'm get that sign.
Bir şey bilmiyorsunuz ya. Yani aşağılama gibi şeyler yaparlar. Bunu yaparlar. Özellikle dediğim gibi Filipinli arkadaşlar böyle konularda ustalar.
Para palang mag-away parang ganun.
Çünkü jealousy yani biraz kıskanç olabiliyorlar, istemiyorlar.
Y él está buscando una novia, pero una novia seria, porque él es serio y él es soltero, tiene su casa y gana bien.
Yani o yüzden ben şimdi idrak edebiliyorum yani Türkiye'den gelip çok kaçanlar varmış. Yani kaçanlar dediğim yani yanlış anlamayın. İşi bırakıp gidenler yani kaçanlar dedik yani istifa edenler, hemen 10 günde 15 günde bırakıp gidenler.
Pero yo le dijo a la Yulisa que se case aquí, no, que no se vuelva allá donde el esposo.
Ben sabrettim, mücadele ettim. Şu an buradayım. Bilmiyorum ne olacak bundan sonra.
Oo, tas, nung ginawa mo na sa kanya, galit siya, no?
Ama mücadele edin arkadaşlar. Onlara kulak şey yapmayın. Ben böyle diyorum ama yani imkansız kulak
Parang, oo.
Sí, dice que le duele el
kapamanız
Tapos pag siya
corazón.
çok öyle aşağılayıcı hareketleri falan oluyor.
nagsasabi kay Mete, okay lang. Pero pag ikaw nagsasabi kay Mete, hindi okay sa kanya, no?
Çünkü onlar onu istiyor. Yani gitsinler.
Sí, sé que le duele, que le dieron el
Yani sizi
Sabi ko man,
corazón. Está
yıldırmanın
di ba nung nag-usap tayo sa
explicando.
bir amacı içindeler.
office? Magkaya, mag-friends na kayo. Sabi ko sa kanya, di ba?
Kesinlikle pes etmeyin arkadaşlar. Burada Türk
Ay,
Sino nag-show ba?
arkadaşlar
pues sí,
Sabi niya, di ba? I remember,
illaki bulursunuz. Bir tane de olsa bulacaksınız.
y no es muy viejo y está buscando una novia bien seria.
Bu yardımcı olun mümkün olduğunca ama şöyle de söyleyeyim. Yani şimdi
<laughs>
Porque él es serio
benim 4-5 kişi var Türkiye'de.
Parehas man
Yani
y
kayo.
onlar da benim gibi.
no tiene mujer.
Tamam eskiler, bir kontrat iki kontrat ama nasıl söyleyeyim?
Kasi ganyan din yung ginawa niya kina Carl. Di ba?
Yani burada zaman çok önemli.
Sabi niya, di ba?
Kimse size zaman ayıramıyor ki. Yani yargılayamıyorsunuz kimseyi. Çünkü onun da zamanı yok. Zaman buldukça uyuyorsun.
¿Ah?
Uyku uyuyorsun.
Ayaw pa naman ni Carl ng gano'n.
Uyandığın zaman işe gitmek zorundasın. Sigara içiyorsan sigaran içeceksin.
Pero yo no me apunto porque yo no quiero ir hasta ese lugar.
Zamanın kaybı. Yemek yiyeceksin zaman.
Ni sé a dónde es que es. <laughs> No sé en qué mundo es.
Çok önemli. Her şey zaman. Ayak yıkayacaksın zaman.
Yo no me apunto porque él vive largo, él vive detrás de la espalda de Dios.
Her şeyde zamana bakıyorsun. Çünkü zamanla çalışıyorsun.
Yo no puedo ir hasta allá, hasta allá.
Alışana kadar böyle yani sıkıntılar yaşayacaksınız. O yüzden pes etmeyin eğer buraya geldiğinizde. Çünkü gelip pes edeni çok arkadaş duydum da.
Tell her.
Hani pes etmeyin arkadaşlar.
Tell her and where Fat Mago live.
Savaşın.
You know, you nunca You remember the novela what
No
Burada inşallah kalabalık oluruz.
name Fat Mabull? <laughs> Oh, Fat Mabull.
İnşallah çok kişi gelir.
You remember you novela what the name Fat Mabull?
Yani bizimkiler bu işte çok başarılı. Ben biliyorum.
Long time.
Yeah, girl.
Üstten de görüyorlar yani.
Yeah.
Bunu fark ediyorlar.
You nunca hear about la novela.
Yani bizim bildiğimiz servis kültürümüz buradakilerde yok
Even the name.
The novella where them chasing outside.
yani.
Yeah, that okay.
İnan ki yok.
From that end where la novela from, there was him from.
O yüzden bekliyorum arkadaşlar. Pes etmeyin.
Ma-burn out ba?
From that place.
Türkiye'ye selamlar.
Overwhelm.
Kendinize iyi bakın.
Far.
Daha videolar atacağım.
And that novela, where you know novela when they got on like them married then like old, old people long dress.
Ama takip etmeniz lazım. Biraz takipçi lazım. Yani ben bunu inanın
Everybody have on like long dress.
Oo.
ya kendim için değil.
Cover up.
Cover up.
Yani yaşadıklarımı biliyorum ya. Kimse yaşasın istemiyorum.
Sabi niya.
En azından geldiğinde bu videoları izlediğinde kendini biraz daha rahat hisseder.
Kailan yun? Kailan yun? Kailan dalawa? Kailan yun?
Ben bilmiyordum. Çok sıkıntı yaşadım.
Lunch ata yun.
Ama siz mesela bu dediklerimi uygularsanız sıkıntı yaşamazsınız. Çok basit yani. Şu gömleği alır, pantolonu alır, o diş macununu unutmazsanız,
Yala, I cut me eyebrow.
Nandun
I cut me eyebrow still.
fazladan getirirseniz, parfüm fazladan, çorabı fazladan getirirseniz hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Yani en azından oradan bir kurtarırsınız.
And then again, we're going to Newport.
Ondan sonra buradaki işe adapte olma süreci başlar. En azından o büyük bir zaman.
We're going up in New York.
Ben şimdi alışveriş yapacağım yeri bilmiyordum.
We're going to Newport.
Nereden alacağım, oraya gideceğim, yolu bilmiyorum, kayboluyorum. Yani giymesen uyarılıyorsun.
Ah,
Korkuyorsun ya acaba beni gönderecekler mi? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Buraya kontratlı geldiğiniz an o 6 ay çalışırsınız. Anladın mı arkadaşlar? Yani sabırlı olun ya.
I don't hear you good.
Sabırlı olun, tamam.
Oo, meron naman talaga.
Hadi Türkiye'ye selamlar. Kendinize çok iyi bakın.